Sanırım başlayabilirim. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere bir şey açıklamak istiyorum. Arkadaşlar ben artık sıkıldım yani video yükleyesim de gelmiyor. Yani arkadaşlar sanırım ben bu hafta içi kanalı kapatıyorum arkadaşlar. Yani zaten hayalim gerçekleşti. 100 abone oldum. Gerisi zaten gelmiyor. Artık kanalı kapatma zamanı geldi arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hepiniz kalbimin bir yarısısınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ama ben artık gidiyorum. Belki bir dahaki yıl geri dönerim arkadaşlar. Çünkü daha çok az aboneyiz. Yani 100 aboneyiz da arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum artık. Edit gelmeyecek, video gelmeyecek. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani ben artık kanala video yüklemeyeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ya arkadaşlar delirdiniz mi? Ben niye kanalı bırakayım ya arkadaşlar? Şaka yaptım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Ben niye hazır 100 abone olmuşken kanalı kapatayım ki? Bu kadar emek sarf etmişken. Böyle siz beni videolarımı beğenip yorum yapmışken ben niye size kıyıp da kanalı kapatayım? Hı? Hepinizi çok seviyorum. Beni takip edenlere, abone olanlara, like atanlara, yorum yapanlara çok teşekkür ederim. Ben niye sizin için kanalı kapatayım canım arkadaşlarım benim. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar ben çok garip bir şey fark ettim. Birincisi benim 106 elmasım yoktu. İkincisi 152.193 liram yoktu. <gasps> İnanmıyorum. Çok karlıyız. Neyse hadi bay bay.